Herkese günaydın. En son Yozgat'ta böyle sabah BİM'e gitmiştim sanırım. Şu an saatlerimiz dokuza on var ve ben BİM'e gidiyorum. Çünkü bugün gelecek olan o sepeti, bir de işte sofra bezi vardı pitikareli. Saksı zaten illaki kalır, kaçırmayayım dedim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Baksanıza. <laughs> Hadi gidelim. Açılmamış vallahi bu tarih benim için. Bakın şöyle çadır da geliyormuş. Barış'ı aradım şimdi de. Benim masamın aynısı üç yüz kırk dokuz T L'ye geliyormuş bugün. Drone mu? Evet, drone. Philips var. altı bin, Kumtel yedi bin olmuş. üç bine almıştım onu. Açacaklar inşallah. Bak şöyle boneler de varmış. Güzelse anneme bakabilirim. Sandaletler. Baksanıza. Tabii kalırsa. Bu boy. Bir de bu boy. Şimdi bunları kasadan geçirdim. Az harcadım ya, biraz daha bakayım. Detaylı bakamadım neler var, tövbe yarabbim. Ben şimdi bunlara bakıyorum ama bir kararsız kaldım. Şöyle alsam mı ya da şunlardan mı alsam? Böyle hurç lazım ama iki tane şundan mı alsam? Bir bu, bir bu mu olsa? Desenli, kutulu. Bir bu, bir bu olsun. Bunu da alayım bari de. Hala da oralar kalabalıktı da boşaldı. Boneler de çok güzel değil. Anneme baktım da renkli olsaydı. Şöyle durayım da bugün Yozgat böyle gözümün önünden geçti. Beni Yozgat'tan izleyen güzel takipçilerim var. Hepinize selam olsun. Herkese selam olsun tabii. Erkenden giderdim. İlk sırada olurdum. Ay ne kalabalık oluyormuş. Ben epeydir gelmemiştim ya. Neyse aldım alacaklarımı ama şuna inanın. Her kasaya gelen beş yüz, yedi yüz, dokuz yüz. Vallahi. Ya gerçi ihtiyaç doğrultusunda alınıyor bazı şeyler tabii ki de. Bugün böyle füzülü bir şey alan hiç yoktu mesela. Neyse bakalım. Şimdi eve gideyim arkadaşlar. Bir sabah sabah BİM klasiği yaptık. Bugünkü BİM ganimetlerim arkadaşlar. Epeydir böyle aktüellerden bu kadar fazla parça almıyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça almışım. Ne kadar tuttu söyleyeceğim. İlk aldıklarım beş yüz altmış bir lira. İkinci aldıklarım da iki yüz yedi lira tuttu. Bunun içinde bir tane ekmekle bir de şey var. Hani şu çoklu sakızlar var ya. Şimdi şu benim aklımda hiç yoktu. Orada hanımefendi bunun yeşilini aldı. Sonra dedi ki böyle içecekleri koymak için var dedi. Eğer alırsanız dedi. Hoşuma gitti. Termosla işte çay getiriyoruz. Soğuk içecek, soğuk su getiriyoruz. Dedim kullanırım. Yine bayağı bir şey alır gibi geldi bana. Şu ikisinin fiyatını söyleyeyim. Gerçi sizler bunu izlediğinizde kalmamış olur ama... E, Şu yüz altmış lira arkadaşlar. Bu da yüz on dokuz lira. Hani böyle çok uçuk değildi fiyatları. Bunların da tanesi altmış beş liraydı. Bunlara çok emin olamadım. Bir tane alayım dedim. Birini ablama aldım bu arada. Ama orada hanımefendi güzel, yine birkaç şey kullanırsınız dedi. Şöyle iki tane aldım. Tabii ki saksıları iki tane aldım. Bunların da tanesi e, ne kadardı? Görürsem inşallah söyleyeceğim. iki yüz on, iki yüz on sekiz iki tanesi. Şöyle. Hurç baktım herkes alıyor. Şunlar böyle güzel, mantıklı geldi. Bazanın altına bir tane de şu boyu aldım. Hatta şundan iki tane mi alsam dedim. Ama bu şekil aldım. E, bunlar da şu yetmiş lira arkadaşlar. Bu da yüz beş lira. Bugünkü BİM alışverişim böyleydi. Tabii ki hemen şunlara bakacağım. Bunları da en yakın zamanda inşallah kullanmak nasip olur. Sadece şu kırmızı daha güzelmiş. Bu böyle hafif pembemsi gibi. Bir de bunu e, şöyle gösteriyorlardı. Ben o yüzden çok heves etmiştim ama olsun artık kırmızı. Diğeri benim zaten şeyli böyle renkli. Güle güle güzel günlerde kullanmak nasip olsun inşallah. Şimdi hemen akşam çayımı dökmemişim. Çayımı dökeyim. Güzel çay suyumu koyayım. Birazcık şöyle uzanayım, kendime geleyim şunları yerleştirdikten sonra. İlk olarak şunları bir deneyelim sizlerle birlikte. Sonra bunları güzel yıkayıp hemen kurulamam lazım. Diğerlerine oldu diye güvendim, aldım. İnşallah aynısı değil mi renk olarak? Şimdi bir bakalım sizle. Arkadaşlar buranın da camlarını falan açmadım. Direkt zaten yatağımı bile toplamadan gittim. Bunu da uçlarını makasla kes diyen arkadaşım sabahları da böyle spreyle ıslat demiş. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlara baktım da şimdi. Bakın. Böyle daha güzel olmadı mı? Aynen. Şimdilik. Bu da bu nasıl? Aa, yaprağı şey olmuş, solmuş. Gel bakalım. Ha. Acaba iki iki mi ayırsam? Ya da bu orada tek mi dursa? Neyse güzel oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha güzel oldu. Şimdi birazdan onun uçlarını keseceğim. Arkadaşın dediği gibi yapraklarını da güzel ıslatacağım. Şunu alalım. Bu hem bardak altlığı hem de bizim kapımızın durmasını sağlıyor. Hep toz olmuş camlar. İnşaat var ya arkadaşlar. Ben burayı bayramda sildim inanın. Bak. Ey. Hadi bakalım. O zaman günümüz başlasın. Bu kırılmış ha. Bunu Yaren kırdı galiba. Bak kırılmış bu. Neyse keseriz. Bunları birazdan yıkarız artık. Dursun şimdi.
Hurçları da kaldırayım. Her taraf açık. Bir keyif çayı yapmadan şöyle pazara inmeyeyim dedim. Bugün Kozlu pazarına ineceğim. Ablamla belki çarşılara gideriz diyordum ki ablam aradı. Akşam yatılı misafiri var. Yemek falan hazırlayacak. Hatta her şeyini yapmış neredeyse. Çok kızdım, bana haber vermedi. Bana akşam gelirsin dedi. İstanbul'dan gelen kaynı, kaynının arkadaşı ve iki tane görümcesi ablama kalmaya geliyorlar. Ben hani çaya gelirim dedim. Olmaz dedi. Akşam illa gel. E, görümceleri de biliyorsunuz hani bana da geldi Ayşe abla falan. Severim zaten, çok iyilerdir. Muhammed de aynı şekilde. Şimdi ayakkabıları görmüşken sizlerle bir şey paylaşacağım. Ya bazen hani çok ince detay anlatıyorsun diyor arkadaşlar bir şeyleri yaparken. Ama anlatmadığımız zaman da bazı şeyleri sanki böyle şartlı şurtlu yapmıyoruz gibi geliyor. Şimdi arkadaşlarım ben bu ayakkabıyı dün makineye attım. Evet, ama ne yaptım? İlk önce altlarını güzel yıkadım. Şu kenarlarda kalanlar vardı, çamur falan, onları güzel akıttım. Ve makineye elbisemle beraber attım. Yani mikrop falan demiş bir arkadaş. Nasıl attınız makineye demiş. Valla size göre öyleyse bilmiyorum. Bana göre mikrop falan değil. Bunu ben giyiyorum. Elbiseyi de ben giyiyorum. Ve akıtıp da attım. Keşke çekseydim madem oraları. Bundan sonra dikkat edeceğim böyle şeylere. Ee, daha sonra çok uzun programda yıkadığımı söylemiş işte bulaşık makinesini de çamaşır makinesini de. Her açtığımda sanırım yanımda oluyorsunuz, görüyorsunuz. Yani ne bileyim, bazıları gerçekten eleştirmek için buradalar yani. Böyle ufacık bir şeyi kaçırmıyorlar. Ben şimdi birini izlesem dese ki geldim ayakkabıyı, elbiselerimi makineye attım. Vallahi aklıma gelmez ha. Acaba hani ayakkabının altlarını yıkadı mı? Aa yıkamadınız, mikrop yuvası yazmak aklıma gelmez. Neyse. Şimdi burada çay keyfi <laughs> yapacağım şöyle güzel çiçeklerim eşliğinde. Mikroplu ayakkabılarım eşliğinde <laughs> arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Ne diyeceğimi de unuttum. Pazara gideceğim. Kozlu pazarına gideceğim. E, çünkü böyle domates, salata, meyve falan almam lazım yarın için. O yüzden bir pazara ineceğim, geleceğim. Arabayla da gitmeyeceğim. Hemen şöyle yürüme inerim. Dolmuşla da çıkarım arkadaşlarım. Şimdi hemen şarjlı süpürgemi aldım. Aslında eve gelince süpürecektim. Çünkü dedim ya pazara gideceğim diye. Çok alacağım yok ama yalnız böyle ister istemez kırıntılar oluyor. Koltukların üstüne aldım arkadaşlar. Bunu da aldım. Şimdi hemen bir saniye. Evi süpüreyim. Dün müstesna süpürmüştü biliyorsunuz ama müstesna e, bazı altlarına giremiyor. Eşim geldiğinde Allah nasip ederse onların ayaklarını yükselteceğim ve rahat edeceğim. Şimdi süpürelim şöyle hızlı bir şekilde. Nereden geliyor bu kadar her gün bu kadar toz gerçekten bilmiyor. Bak sinek girmiş.
Şöyle kuş sesleri ve yeşillik eşliğinde üstümü giyindim. Arabayla gitmeyeceğimi söylemiştim. Vallahi güleceksiniz ama benim şöyle bir şeyim var. İçimden o gün araba sürmek gelmiyorsa ben arabayla bir yere gitmiyorum. Bilmiyorum, hani öyle bir şeyim var. Artık hani içgüdü mü dersiniz, ne bileyim. Bugün o yüzden arabayla gidesim gelmedi. Oralarda kalabalık biliyorum zaten. Kozlu pazarına ineceğim. Şimdi Yaren de eve geldi. E, duş alıp arkadaşıyla buluşacak. Ankara'dan arkadaşı geliyor. Yarenlerin pazartesi günü stajları başlıyor. İki hafta yoğun bakımda çalışacak. Allah kolaylık versin. Şimdi gözlüğümü şöyle takayım. Domates, salata, leke var da sileceğim şimdi. İşte biber, bir şeyler alacağım. Meyve alacağım. Kirazlı, güzel erik bulursam dolaşıp eve geleceğim. Bu arada ablama dedim galiba misafir gelecek. İlla ben gelmeyeyim, çaya geleyim dedim. Olmaz dedi. Yemeğe sen de gel dedi. Durmamış ya. Kendini yine yormuş. Saydı saydı bir sürü bir şey yapmış valla. Öyle arkadaşlarım. Gidelim şimdi sizlerle beraber. Alalım alacaklarımızı. Meyveyi de pazardan almayacağım da bir bakacağım güzel varsa. Şu bahçeye bayılıyorum. Benim evden gözüküyor ya, burası çok güzel ya. Bunların yerinde olsam var ya asla müteahhite vermem burayı.
Ne güzel kendi evleri mis gibi bahçeli. Allah herkese nasip etsin. Evi olmayan, ev isteyen herkese, ama önce Rabbim sağlık versin. Sağlık olmadıktan sonra evleriniz, yatlarınız, katlarınız, son model arabalarınız olsa bile hepsi boş. Hepsi boş. Hiç kimse öbür tarafa hiçbir şey getirmeyecek. Ama yaşadığın sürece de işte ne tuhaf değil mi? Onum olsun, bunum olsun çabalıyoruz. Neyse hadi bakalım. Benim ev orası ve yürüme beş dakikada geldim. Pazarda şurası. Hem spor oldu. Ama yine karnım böyle aşırı bir karnım şişti. Niye bilmiyorum. Bazen böyle bağırsaklardan kaynaklı oluyor. İlk BİM'e bakacağım. Belki burada farklı bir şeyler kalmıştır. Ablama söyledim, sana çantadan almadım abla dedim. Onda çünkü geçen sene almıştık. Renklisi vardı. Örtü aldım dedim. İyi yapmışsın kızım dedi. Çantam var dedi. Bir şey istiyor mu dedim. İstemedi pazardan falan. Eksiği yokmuş. Oh ne güzel esiyor ha. Pazardan önce BİM'e girdim. Evde göstereceğim size. Havlu seti aldım. Yarene diye aldım böyle kafa havlusuyla. Banyo havlusu. Bir de terlik aldım da. Trafiğe bak. Küçücük ilçede. Özlemişsinizdir Kozlu pazarını. Bir Zonguldak pazarı gibi asla olmuyor. Orada daha çok böyle köyden gelen ablalarımız, abilerimiz oluyor. Şöyle başlayalım. Bakalım. Aslında köylü kirazı da olabilir. Şöyle bir yaprak var. Bunun üzümü olmuyormuş. Abla öyle diyor. Bu böyle bayağı ekşi mayhoş oluyor mu?
Tabii canım, bununki güzel.
Allah Allah.
Bundan aldım ben.
Biz ondan alıyoruz evet.
Ha, ondan al. Bu sonuçta kısırlaştırılmış, sadece yaprak için yapılan bir üzüm.
Öyle mi?
Tabii. A- ama lezzeti bundan.
İlk defa gördüm. O zaman iyi. Şu erikten alacağım biraz. Bu erik de hoşuma gitti. Böyle sert. Evet. Mayhoş. Onun mu? <laughs> Geldim şöyle pazara da. Yarım kilo aldım. Bunu saracağım. Haftaya da inşallah taze yapacağım. Evet. Bu erik de fena değil. Ben de aldım. İşte var ya. Gezmek gerekiyor biliyor musunuz? Çıkayım mı yavaş yavaş? Hadi çıkalım. Karpuz falan zaten buradan taşımam. Şimdi buradan dolmuş nereden geçiyordu? Eve gidelim. Güzel sarma içi hazırlayalım. He, taze nane bakalım. Taze nane varsa. Taze nane. Maydanoz aha da var.
Saatlerimiz üçü beş geçiyor. Eve geldim, sırılsıklam olmuşum. Hemen elbisemi giydim. Değiştirdim yani. Şimdi arkadaşlar BİM'den şöyle terlik aldım. Ben parmaklarım uzun olduğu için açık terlik çok tercih etmiyorum. Nasıl yani?
Parmaklarım uzun deyince şimdi insanlar başka bir şey hayal eder anne.
Nasıl?
Yani böyle bir şey zannederler.
Hayır ya, o kadar biçimsiz <laughs> değil de. Ben Allah'ın gücüne gitmesin ayak parmaklarımı sevmiyorum. Öyle söyleyeyim. Açık ayakkabıyı yakıştırmıyorum kendime. Ama giyiyor muyum? Giyiyorum. Şunu Yaren'e aldım. Yaren de diyor ki benim ayrı şeyim mi var diyor. Ya dedim seninki takım olsun. Böyle kafa havlusuyla, eskilerde hamam havlusu derlerdi biliyorsunuz. Banyo seti. Bana fiyatı gayet uygun geldi. yüz elli T L'ydi. He, hamama gidersen <laughs> kullan. Ee, Barış'ta kendiminkini de yenileyeceğim. Bu yüz yirmi T L'ydi. Bu yüz elli T L'ydi. BİM'den bunları aldım. Valla bugün var ya sabahtan beri BİM'e bayağı para harcadım ben yalnız ama ihtiyacım olan şeyleri aldım. Şunları da gözümün önüne çıkardım. Bir şeyler koyacağım. E, bugün Kozlu Pazarı pahalıydı arkadaşlarım. Sadece şurası pişirilecek bir tek yaprak var. dört yüz T L neredeyse gitti. Salatalık otuz beş, domates altmış, biber yetmiş, şu erik, ay pardon, armut ne kadardı? Bu da elli mi altmış mı öyle bir şeydi. Şu altmıştı. Yaprak yüz elli idi ama güzeldi, yarım kilo aldım. Kiraz yetmiş liraydı. Benim aldığım doksan lira tuttu. Böyle bol bol yeriz dedim ama güzeldi. Böyle kendim aldım, kendim seçtim. Çok büyük değil ama yersin. Şey de güzel, erik de güzel. Burada da on beş liraydı taze nane ile maydanoz aldım. Aldıklarım böyle. Şimdi hemen hızlıca şunların poşetlerini değiştireyim. Yaprağı suya koyayım. İç hazırlanırken yaprağı da haşlayayım ki e, ablam yemeğe gelirsin dedi ya. Aslında benim yemeğe gidesim yok. Hani işlerimi halledeyim diyorum. O da illa gelirsin diyor. Bunları da yıkamaya atayım. Yaren şimdi kullanırsa kullanır ya da misafire de olabilir ama pembe ya. Güzel ama ya. Ha, çekmesi nasıl olur bilmiyorum. Gerçi bunlar yıkadıktan sonra her şekilde çekiyor arkadaşlar ya. Şunu da denediğim için bu torbanın üzerine koydum bu arada. Bunları beyazlarla yıkarım şimdi birazdan. E, Yaren duş almış. Onun havlusu da yıkanacak zaten. Allah herkese çok versin. Oradaki yani şunları aldığım abla diyor ki valla biz artık diyor fiyatlara biz bile utanıyoruz ama yapacak bir şey yok diyor. Dedim hani bizler az alıyoruz ama kalabalık aileye Allah yardım etsin dedim. Domatesi şöyle dört tane aldım. İki tane de şöyle kocaman kocaman vardı evde. Öyle arkadaşlarım, Rabbim herkese çok versin. Yerleştireyim hemen sarma işine girişeyim. Sahilde bak şemsiyeler var Yaren, denize girenler.
Şeyi göstersene, Aquapark.
Aquapark açık mı? Aa. He, ama oranın girişi bu sene kaç lira acaba? Kaç? Evet, şurası bakın aquaparkımız. Evimizden görünüyor fakat çok pahalı arkadaşlar ya. Geçen sene beş yüzdü, bu sene kesin bir yedi yüz elli vardır galiba.
İçecekler mi? Aa şey var bizim e, neydi? Gold City'de gittiğimiz var. Benim şu boğulacak. Hı hı. Şundan şu sarı var ya sarı, ondan boğulacak gibiydim ben. Şimdi içimiz hazır arkadaşlar. Böyle bol domatesli yaptım. Gördüğünüz gibi tavamız oynuyor. Böyle bol zeytinyağlı. Burada da yaprakların suyu kaynamak üzere. Şunu hemen şeye alacağım. Altını kapatınca kaba alacağım ki soğumasını beklemeyeceğim ama hemen sarmaya başlayacağım birazdan. Ablama gidene kadar ne kadar sararsam o kadar kârdır. Yarın için bu kadar pişireceğim. Böyle az bir şey. Şöyle koymaya başladım. Biraz da burada var. İçimde. Ya ama yaprağın çoğusu çok güzel ama bazıları böyle hiç güzel değilmiş. Onları sarmadım bile. Yani bir bu kadar daha çıkar. Onu da Allah nasip ederse eşime birazcık daha eklerim. Üstüne sararız arkadaşlar. Şimdi böyle buzdolabı poşetlerine koymaya başladım. Size göstermediğim aklıma geldi. Barış aradı o esnada. Bunu da çekmeceyi şöyle kapatalım. Bunu da nasipse akşam pişiririz böyle geç saatte. Saat yedi oldu. Çöpümü attım. Ben koltukta uyuyakalmışım. Ablam aradı. Hadi Yeşo neredesin? Geliyorlar diye. Vallahi ablama aldığım şeyi aldım. O piknik örtüsünü. Bir de bende tabakları vardı. Gidiyorum şimdi ama böyle on on beş dakika içim geçmiş. O kadar iyi geldi ki. Bakalım şu şu neler yaptı. Ben ablama geldim. Bayağı bir oldu. Daha gelmediler misafirler. Bekliyoruz. Radyo dinliyoruz ablamla. Şimdi el birliğiyle şöyle sofrayı kurduk. Yalnız var ya kaç tane bir, iki, üç, dört, beş kişi beni dinliyor. <laughs> Şöyle ablamın eline koluna sağlık. Nasıl? Ha, pilav da geliyor. Şimdi bu ablamın rahmetli kayınvalidesi Hava teyze yaparmış. Mısır çorbası. Ben hiç yemedim. Aslında çok da yemeklerini yedim ama demek ki ya bana denk gelmedi. Ablam onu yapmış böyle değişik olsun diye. Sarmalar zaten gördüğünüz gibi pilav da geliyor. Bize afiyet olsun. Allah herkese çok versin inşallah. Şimdi sizi bir saniye yakın yapayım.
Ay dur şunu çek.
Eniştemin Ayşe ablayla tanıştınız. Kardeşleriyle tanıştırayım. Hemdine'yi de daha önce gördünüz.
Merhabalar.
Muhammed İstanbul'da, senden bahsediyoruz. Bakırköy'de kuaförü var falan diye.
Kaynım. Kaç, ee, kaynımın arkadaşı.
Merhabalar.
Aynen.
Arkadaşımız Türkmenistanlı, burada okuyor öğrenci.
Türkmenistan.
Selam olsun.
Hemdine küçük görümcem.
Ablam bir daha tanısın.
Levent'te çalışıyor. Ayşe'yi tanıyorsunuz.
<laughs> Bunu.
Kocam da kocam.
<laughs> Ablam da burada. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Haydi gelin sizlere de beraber olsun.
Hadi bakalım.
Masada.
Bunun içinde barbun var, mısır var, yarma mı var?
Teyze dedi ya.
Hı hı.
Yarma.
Yarma var. Allah rahmet eylesin. Hava teyze çok yaparmış. Ben denk gelmemişim demek ki.
Canım yengecim biz geleceğiz diye bugün de e, annemin anısına hazırlasınlar diye yapmış. Çok güzel olmuş.
Aynen.
Yoğurt da kendi yoğurdu.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yengecim.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Yoğurt.
Afiyet olsun.
Çorba da şey yoğurt.
<laughs> Şimdi biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bulaşıkları ben hallettim. Ablamlar resim bakıyorlardı. Bana da böyle resimler ayırdı. Şöyle yapayım gözükmesin. Şimdi doğum yaptığımda Bilecik'te benim bu halimi bilen arkadaşlar, Hidayetçim izliyor beni, buradan öpüyorum arkadaşımı. Doğumdan geldim. Ertesi gün, pardon o gün eşim böyle pankart yaptırmış. Canım kızım ve eşim.
Kapıya yaptırmıştı.
Evinize hoş geldiniz. Kapı bir açıldı, ben bunu görmüştüm. Girişte şok olmuştum. Resim çektirmek için böyle şeye getirdik, oturma odamıza. Bana baksanıza ey gidi doğumdan bir gün sonra. Yarene bak abla. Kara kuzu. Karaydı ablam görünce.
Çok karaydı.
Ay. Bu da yine kaç aylıkta hatırlamıyorum. Bu uyku setini.
Daha kız bir iki aylık daha küçük.
Aynen bu uyku setini annem İstikbal'den almıştı Yaren'e. Şunu var ya bulabilmek için Eskişehir'i talan etmiştik. O zaman şu müzik şeyleri dolanıyordu ya.
Hmm. Ama Yeşim şimdiki böyle zamanlar bolluk yoktu herhalde ya.
Baksana.
Baba kız.
Ey bunlara bak.
Ana. Nöbetten gelmiş Barış. Almış kucağına kızını.
<laughs> Evet, bu da size bahsediyorduk ya şu şunun kurslarında.
Bak bu yatak odası annemin karyolası. Bunu getirdik arabayla.
Tövbe.
Etajerlerini de bu benim işte şey ee, sen söyle kurs kıyafetleri.
Çok belli olmuyor kurs kıyafeti.
Delik işinden böyle nevresim takımı yapmıştım.
Yalnız bakın her
Şu mutfak takımı da benim, masa örtüsü gözüküyor orada.
Bakın şimdi herkes böyle sade. Şule kendine böyle görüyorsunuz.
Küpürlü.
Kolluklu. Ay tırnaklarıma şey girmiş.
Hmm.
Terledim ya.
Süslü. Evet.
Ana ne kötü olmuş. Görmeyin tırnaklarımı. Böyle hususi yakalı kolluk ama
Benim şeylerim de fırfırlıydı ha, beli filan. Onların gibi düz değildi.
hmm, göbekli takıma bakar mısınız?
Annem dikmişti. Evet.
Ya. Peki sizce? Ha bir saniye. Bu da kurs.
Bak o da kursa gider.
Ay ne güzel çıkmışsınız.
Kurs öğretmenim.
Suna abla falan.
Aha, aha.
Şu muydu? Meryem Hoca'ydı sanki bu.
Evet Meryem hocam.
Şu pembeli bak nasıl hatırlıyorum.
Hmm.
Ben çünkü gidiyordum ablamlara.
Bak bu da yine kursta. Arkadaki takımlar.
Asortik Şule'ye bakın Allah aşkına.
Delik işinden bluzumi kendim işledim. Annem yaptı.
Saça bak saça.
Aynen. Saçlarım permalıydı. O zamanlar modaydı ama ya.
Ay abla tırnaklarım çok kötü gözüküyor.
Bir şey olmaz ya.
Tel yaptı.
Bu da bu masa örtüsünü de ben yaptım. Bütün her yeri delik işi kızlar.
Hele ablama bakın siz siz ablama bakın.
Evet. Bu sandalyeleri de evden, masamı da getirdim.
<laughs>
Sandalyelerimi de getirdim.
Ay tövbe siz deli miydiniz be?
Evet. Bak bu benim çocukluğum.
Şu şuya bakın arkadaşlar. Ablam var ya sapsarıydı. Burada yine hafif koyulaşmış.
Hmm, evet.
Hele şimdi siz bu gelen astroliste bakın. <laughs>
Yeşim benim düğünümde.
Ay bu ne ya abla, o küpeleri niye taktırdın bana?
Ama modaydı Yeşim.
Elbisem böyle
Allah Allah. otuz iki sene oldu Yeşim. Dile kolay.
gerçi e, lise ikiye mi lise bire gidiyordum.
Lise bire gidiyordum.
Elbisem böyle beyaz şeyli, altı siyah.
Çok güzeldi.
Yani siyah elbiseydi de yakası böyle beyaz tüllü mini elbiseydi.
Evet.
Yalnız küpelere bak ya. Tövbe estağfurullah.
İyi, güzel.
Ama ey gidi gençlik.
Azra burada bana benziyor gerçekten.
Evet.
Ya görüyor musunuz? Ablam böyle ne becerikliydi. Hala öyle becerikli de.
Çok. Mutfak takımı Yeşim'e yaptım, kendime yaptım, kendime yatak örtüsü yaptım.
Ama ben
Yine gösteririm onları.
gösterelim. Senin şu hallerini hatırlıyorum, bu asortik hallerini. Vallahi.
Her düğüne giderken ayrı bir kıyafet.
Abla bu makine de evlerden giden makine değil mi?
Evet canım. Kendi makinem, annemin makinesi.
Ee. Annemin bu çeyizlik yatak odasıydı arkadaşlar. Böyle de pembe dolabı vardı. Ey gidi hey. Hele benim kuzuma bakın. Siz benim kuzuma bakın. Şimdi boyumu geçti. Ey gidi kurban olduğum Allah. Çok şükür bugünlerimize. Ay bir duygulandım. Ben eski resimlere bakınca duygulanıyorum ya. Neyse. Hadi şimdi içeri gidelim. <laughs> Gülüyorlar, ben de onlara dahil olayım. Dediğim gibi benim çok faydam olmadı. Bulaşıkları bari ben yıkayayım dedim. Bayağı şöylece bir bulaşık yıkadım. Ellerim de o yüzden böyle oldu. Efendim. Şunları bit. Bitmedi mi?
Bu şeyin annesi değil mi?
Ankara'daki düğünümüz. Ben yere nasıl bir dalmışsam baksanıza. Ey gençlik. Ablam da resim dolu bakıyor hala. Rıza'nın düğününde de biz böyle karı koca morlu, benim saça bak ya. Ben düğünlerde saçımı niye abartmışım böyle ya? <laughs> Gerçekten saça bak saça. Şey ablam, eniştem, annem, rahmetli teyzem, Almancı teyzem. Ay bakayım. Babam, Yurdanur yengem, dayım. Hmm. Biz. Benim gözlere bak. O zaman öyle modaydı. Abla bunu niye kesmemişler ki buradan?
Bilmem.
Şimdi çay faslına geçtik. Ablam şöyle çok güzel ağlayan pasta yapmış. Şöyle perişan kurabiye yapmış. Bunu bir gün beraber yapacağız. Yine aynı formunda yapmış. Bunu yiyin muhakkak. Vallahi çok güzel. Afiyet olsun. <laughs> El sallayın. İşte gelsene. Hadi görüşürüz. <laughs> Saat on bir. Aslında sohbet, muhabbet o kadar güzel ki ama benim işim var. Kek yapacağım. Sarma yapacağım. Barış gelmeyecek. Onu baştan söyleyeyim. Ee, bizim arkadaşlarla planımız var. Tabii Rabbim nasip ederse. Şimdi vedamı yapayım. Yarın hazırlıklarımı gösteririm inşallah. İnelim de. Bak beni camlardan uğurluyor, görüyorsunuz. Ama net gözükmüyorsun biliyor musun? Net gözükmüyorsun. Ben sizin bugün eğer dünden bilseydim bugün geleceğinizi o planı pazar günü yapardım. Otururduk en azından. Neyse otururuz yine. Hadi hoşça kal şekerim.
Güle güle, yine gel, yine buyur.
Siz de gelin, hadi görüşürüz. <laughs> Bir gün bırakacağım seni.
Tamam, bekliyorum ben.
Tamam. <laughs> Tamam hadi el salla.
Bir gün önceden haber ver.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi iyi oturmalar size. Mahalleyi inlettik hem de ne.
As Allah seni, ben korkar mıyım? <laughs> Bakıyor bana. Şimdi vedamı yapayım. Biraz karanlık çıkacak ama. Oturduk, dediğim gibi işim olmasa daha bayağı bir otururduk ama yarın bizim de planlarımız var. Eşimin artık böyle e, sayılı günleri kaldı. Biz de kızlarla böyle doya doya gezelim istiyorsa. Barış varken de tabii ki gezeriz ama şimdi hani eşim geldiği zaman işe başlayana kadar onunla vakit geçireceğiz. Çok güzel, çok keyifli bir akşamdı. Ayaklarına sağlık. Ablamın elleri kolları dert görmesin. Ben de anca bulaşığa falan yardım edebildim. Her şeyi o yapmıştı çünkü. Neyse bakalım, vedamızı yapalım. Yarın hafta sonu herkese sevdikleriyle beraber geçireceği güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah pazartesi günü burada tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.